Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle farklı oyuncak tanıtımı ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ve evet arkadaşlar, bugün sizinle ben AVM'ye gittim. Kurban Bayramı'ndaki topladığım paralarla Bumblebee aldım, bir de bu. Ve size bir şey daha göstereceğim. Ve bunlar üstelik birleşiyor. Ve evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce bir şey demeyi unuttum. Kurban Bayramımız kutlu olsun. Siz neler kestiniz? Ne kadar topladınız arkadaşlar? Ben böyle Ramazan'da 2800 toplamıştım. Bu sefer 1400 toplayabildim. Ay 1200 toplayabildim falan ama 1600'dü. Sağ olsun annem 400 lirasını benim için karşıladı. Azıcık pahalı ama bence çok iyi. Ben şu anda çok açmak istiyorum. Ve arkadaşlar bu videoda ne yapacağız? Yani bugün bu videoda ilk başta figürleri deneyeceğiz. Göstereceğim. Ve arkadaşlar ilk başta Bumblebee'yi arabaya dönüştüreceğiz. Ve bu ikisini ilk başta buna ve sonra buna dönüştüreceğiz. Bakalım nasıl olacak. Ve arkadaşlar ilk başta şunları bir keselim. Arkadaşlar durun bir dakika ya. Arkadaşlar ben bıçak getirip geliyorum. Ve arkadaşlar bıçağı getirdim. Bıçak keser, bismillah. Ha, bıçak açtı. Şimdi burası dikkatli olmalıyız. Şunu ha, böyle açıyormuş. Bak buldum. Şöyle şunu. Ha. Ve arkadaşlar Bumblebee'yi açtım. Bıçağı değdirmemem lazım. Figürün çizilmesini istemiyorum figürlerin. Ve arkadaşlar açarken size diyeyim. Ve arkadaşlar ben onun tanıtım videosu yarın ya da ondan sonraki ya bayramın ikinci ya bayramın üçüncü günü ya da dördüncü günü gelecek. Benim bu arada arkadaşlar bunu çekmemin nedenini söyleyeyim mi? Şimdi arkadaşlar ben bir tane daha kutu açılımı çekmiştim. Bumblebee'ye benzer bir robottu. 562 görüntülenme almışız. Videoma gidip bakabilirsiniz. Ben çok sevindim. Ve arkadaşlar ben orada öyle şey dediğimi hatırlıyorum. İzlenme gelirse bu nadiren gelmez demiştim. Ve arkadaşlar nadiren gelmeyecek. Alabilirsem farklı oyuncak tanıtımları da çekeceğiz. Ama çok da bunun Transformers hali gelir. Çünkü çok izlenen Transformers hali. Şimdi arkadaşlar ben şunu ilk başta şunu şuradan açayım da. Şunu şuradan kesebiliriz.
Bunun açılımları azıcık zor oluyor. Bayağı zor oluyor hatta arkadaşlar. Şu anda açmaya çalışıyorum. Aa, dur bir dakika, bir şey buldum. Bıçak. Aç arkadaşlar, açması ciddiyim çok zor. Şunu şurasını, arka tarafını şu. Ha. Şurasını da durun arkadaşlar şu anda. Ha. Arkadaşlar. Bismillah. Şuraya da Bismillah diyoruz. Bismillah. Ha şurada ben diyorum, şurada bant varmış. Ha. Ve arkadaşlar figürlerimiz ve arkadaşlar burada figürlerimiz var. Aa, arkadaşlar bakın böyle kitap gibi bir şey çıktı. Ha burada gösteriyor o zaman arkadaşlar, bu kalsın. Bundan bakarız. Bu ne? Ve şöyle bir kart çıktı. Neyse arkadaşlar, figürlerimize bakıyoruz. Ha şunun şurası da açılmamış. Açalım. Bismillah. Ha. Ve arkadaşlar başta Bumblebee figürü gösteriyorum. Gösteriyorum arkadaşlar. Ve arkadaş başta bir figüre bakalım. Diz eklemleri var mı? Diz eklemleri var ama çok zor oynuyor. Bakın arkadaşlar, ben ürünü bayağı fazla sevdim. Kameram o kadar yüksek değil. Şöyle göstereyim. Şimdi buna bakalım. Kanatlarında da varmış. Ay arkadaşlar. Bumblebee şurada kalsın. Arkadaşlar çıldıracağım. Her yerinde de şey kapmışlar vallahi. Ha. Ha. Bismillah. Ve arkadaşlar diğer figürümüz. Ve arkadaşlar şehrimi söylemem ama bizim buralarda çok büyük bir tane AVM var. Çok seviliyor. Biz de oraya gittik, bir bakmışım yeni gelmiş, sordum. Annem de sağ olsun paramı tamamlayıp aldı. İnsan var mı içinde? Yokmuş. Şurada insan kafası var. Bakın. Ve şurada araba gibi bir şey var. Neyse arkadaşlar. Burada arkadaşlar çok üzgünüm. Yine düştü. Yani önceki videoda düşmüştü. Arkadaşlar çok özür diliyorum bu kısım için. Ve arkadaşlar oha, 6 dakikamız gitmiş. Bu video bir 10-15 dakika olacak bence. İlk başta bunu arabaya dönüştürüyoruz. Şu kılavuza bakalım. İlk başta ne yapıyoruz?
İlk başta kafa şunu. Arkadaşlar bak, ilk başta şunu şuraya sokuyoruz. Sonra şunu ilk başta bir şöyle. Sonra ne yapıyoruz? Şunu da şöyle yapıyoruz. Şunları birleştiriyoruz. Birleştirdik. Sonra ne yapıyoruz? Birleştirdik. Şunu şöyle yapıyoruz. Ve şunu takıyoruz şöyle. Ve sonra şunu ilk başta şu dün arkadaşlar. Ay, pardon arkadaşlar. Şurası bakayım. Ha, evet. Şunu da şöyle. Ve şunu da şöyle. Ve şunları ve şurası bak ha. Şu ayak kısımlarını da şuraya. Ve arkadaşlar arabaya dönüştürdük. Bakın. Çok güzel oldu. Bakayım aynısı olmuş mu? Evet arkadaşlar, tıpatıp aynısı. Size şöyle göstereyim araba halini. Arkadaş bu ürünü almanız lazım. Benden izlediyseniz. Ürün çok güzel. Ve arkadaşlar bir önceki videoda bunun o dönüştürmesi var ya, bunun dönüştürmesi çok güzel. Bunu kullanma kılavuzu da katmışlar. Ve şimdi bu ürüne baktık. Bumblebee şuralarda kalsın. Şuna da bir bakalım. Şurada şöyle dizeklemleri var. Şöyle falan yapabiliyoruz. Zaten bunu şimdi dönüştüreceğiz. Bakın şuraları da şöyle. Korktum arkadaşlar, kırıldı diyordum, patladı. Bak şöyle. Bak burası sinirlendim çünkü şurası şöyle kolay çıkıyor. Evet tamam. Bak şu an gösteriyorum. Aa bakın şurada bir tane robot var. Neyse arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk şunu yapalım. Sonra şunu yapalım. Ve arkadaşlar ben şimdi bakalım burada var mı?
Bakıyorum arkadaşlar. Tamam, pardon arkadaşlar. Bir anda baktım. Bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar arabayla çok güzel. Bir daha bakmak istiyorum. Arkadaşlar videoyu durdurmuştum, pardon. Neden durdurdum arkadaşlar? Çünkü ailem merak etti robotu. Ve şimdi arkadaşlar biz bunu robota dönüştürelim. Arkadaşlar ben bunu robota dönüştürüp geliyorum. Ve arkadaşlar yeniden dönüştürdük. Ve arkadaşlar şimdi de robot hallerini yapıyoruz. Şimdi de robot hallerini yapacağız. Başta bakalım. Ama arkadaşlar bakıyoruz. Ben bak. Ve evet arkadaşlar videomuz devam ediyor. Şimdi ilk başta dönüştürmeye başlıyoruz. Bak şimdi ilk başta Bumblebee'den başlayalım. İlk başta arkadaşlar şunu şuraya şöyle. Bu bir. Bu bir. İki. İki. Bakalım. Şunu arkadaşlar azıcık zor da. Şunları. Bir de kameramla çok kötü biliyorsunuz. Bu da 2. Bu da 2. Ay bu 2. Bakalım bu ne? Şunları. Şunları da ve şunları da şu şöyle. Hadi. Durun bir dakika arkadaşlar. Arkadaş oraya bir parçası kaçmış. O yüzden gitmiyordu. Ve şunu da şöyle. Bu 3. Sonra ne yapıyoruz? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar durun bir dakika. Bakayım sonra ne yapıyoruz? Şunları şöyle. Şunları şöyle yapıyoruz. Ve sonra da ha.
Durun bir dakika arkadaşlar. Ve arkadaşlar anladım. Şunu da şu şöyle oluyor. Evet, bu böyle. Şunu alıyormuşuz. Arkadaşlar bunu ciddiyim, çok zor. Ve evet. Bu evet. Ve arkadaşlar bakayım. Ve arkadaşlar birinci adım bitti. Şimdi onda sıra. Arkadaşlar ben YouTube'dan bakıyorum. Bunun dönüşümü yoktu kılavuzda. Şu bekle arkadaşlar şöyle. Şu bu da şöyle. Bu da arkadaşlar ben deliyim, bunun dönüşümü zaten buradaymış. Ve arkadaşlar çok üzgünüm, hızlıca dönüştürüyorum. İlk başta şunu şöyle. Bu bir. İkincisi şunları kapatıyoruz. Bu da burası hep kırılıyor, sinirime gitti şimdi. Ay, burası hep kırılıyor. Bu da bunu da şöyle dönüştürüyoruz. Ha, bu iki. İki. Üçüncüsü bunları şöyle. Dördüncü şöyle galiba. Ha, bu döndürebiliyormuşuz bir de. Buraya da göstereyim. Ha. Ha, bunu da şöyle. Arkadaşlar bu azıcık zormuş, ciddi söylüyorum. Böyle. Sonra şöyle. Arkadaşlar bu ciddiyim, çok zor. Arkadaşlar ben bakan körüm herhalde. Görememişim o kadar büyük kılavuzu. Evet. Sonra da oluyor arkadaşlar. Şunları şöyle alıyoruz. Evet. Sonra ne yapıyormuşuz? Sonra da arkadaşlar şunu şöyle. Arkadaşlar özür dilerim, bazı hatalar yaptım ama ciddiyim. Ben bakan kör olduğum için görememişim. Ve sonra ha tamam. Ve şimdi de birleştiriyoruz.
Ve nasıl birleştiriyoruz? Birleştirdik. Ve sonra da ve arkadaşlar yaptık. Görmek ister misiniz? Ta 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 ta. Ve arkadaşlar birinci dönüşümünü bu yaptık. Nasıl? Bir bakalım. Çok güzel arkadaşlar. Birinci dönüşümü. Ama bayağı zorladı beni arkadaşlar. <laughs> Zaten video 16 dakika şu anda, 16. dakikasındayız. Bu daha ikinci dönüşüm olduğu için bayağı uzun, bir 20-25 dakika olur. Bayağı güzel. Ben anlamamışım. Arkadaşlar şöyle. Ve şimdi ben bunları çıkartayım. İkinci modelini yapalım arkadaşlar. İkinci model. Arkadaşlar ikincisini yapmadan önce, arkadaşlar çok büyük kameram yapmıyor. İkincisini yapmadan önce bunun kılıcını da bir takalım, bir bakalım. Ve şimdi de arkadaşlar size gösteriyorum. Mükemmel. 1600 liraya değer. Bir tane daha, bir de bir tane daha dönüşümünü yapacağız şimdi. Kılavuzdan bakarak. Arkadaşlar videoyu çok uzatmayacağım. Ben ikinci dönüşümünü bitireceğim. Ama arkadaşlar mük. Şimdi arkadaşlar ikinci dönüşümü şimdi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar ikinci dönüşümüne baktım. YouTube'dan ikinci dönüşümü çok dönüş. Şimdi arkadaşlar izleyin. Bumblebee'yi çıkartıyoruz. Ve dön arkadaşlar. Başta eski haline döndürelim. Şunu çıkartalım. Başta arkadaşlar Bumblebee'yi eski haline getiriyoruz. Heh. Sonra şunu şöyle. Heh. Ve evet arkadaşlar. Şimdi bunu böyle yapıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Şunlar. Hı. Ve arkadaşlar bunu takıyoruz. Ve bakın. Ta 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 ta. Ve şunu çıkart. Ha, bu ayağıymış. Şunu, dur bir dakika, şunları da şöyle. Heh. Ve evet arkadaşlar. İkinci dönüşümünü de yaptık. Bakın arkadaşlar. Muazzam. İkinci dönüşümünü de yaptık. Şimdi bununla da bir kılıcını takıp deneyelim. Durun arkadaşlar.
Ve ikinci dönüşümü de bu. Arkadaşlar pardon, ben kamerayı düzenliyorum. Ve arkadaşlar ikinci dönüşümünü de yaptık. Şimdi ben bunları normal haline dönüştüreceğim. Ama videoda değil. Şimdi videonun sonuna gelelim. Siz görürsünüz. Ve evet arkadaşlar, videomuz bitti. Bugün sizinle neler yaptık? Kutu açılımı yaptık. Ve başka neler yaptık? Bu haline ve bu haline dönüştürdük ve araba haline dönüştürdük. Bu video çok eğlenceliydi. Arkadaşlar bu video yine yüzünün üstünde izlenirse ya bir kutu açılmalı farklı oyuncak tanıtımı gelecek. Ama arkadaşlar hatırlatma, ya bayramın 3. günü ya 4. günü yeni Ben 10 tanıtım videosu gelecek. O videoyu kaçırmayın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kutu açılımı bitti. Bay bay. Görüşmek üzere.